Semboller Günü münasebetiyle Astana'da Devlet Başkanı Kasym-Zhomart Tokayev'in katılımıyla milli bayrağı gönderme töreni düzenlendi. Şeref kıtası başkanının tören hazırlıklarını Devlet Başkanına bildirmesinin ardından ülke marşı okundu ve mavi bayrağımız göklerde dalgalandı. Mavi bayrak bağımsızlığımızın sembolü ve dayanışmamızın başlangıcı haline gelmiş kutsal bir semboldür. Devlet Başkanı milli bayrağımızın dünya çapında birlik ve barış bayrağı olarak tanındığını belirtti. Aynı zamanda ana ulusal sembollerin tüm vatandaşları hem kritik saatlerde hem de muzaffer günlerde birleştirdiğini vurguladı.
Қатынас орнаттық. Елімізде туымызды тік ұстау әр азаматтың перзенттік парызы.
Gök mavisi bayrağımız gururla dalgalansın. Bayrağımızı dik tutmak her vatandaşın kutsal görevidir. Mavi gökyüzünde dalgalanan bayrağımız her birimizi ana vatanımıza karşı saygı duygusuyla dolduruyor. Geçtiğimiz günlerde ilk Kazak dağcı kızı bayrağımızı bir kez daha dünyanın en yüksek noktası olan Everest Dağı'na dikti. Yaz olimpiyat oyunları yaklaşıyor. Sporcularımızın zaferlerinin şerefine gök mavisi bayrağımız Paris arenalarında birden fazla kez dalgalanacağına eminim.
Париж төрінде туымызды тік ұстайды деп сенемін.
Devlet sembolleri gününde askeri rütbelerin atanması iyi bir gelenek haline geldi. Bugün Yüksek Askeri Eğitim Kurumlarının en iyi on iki mezunu Kazakistan Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Devlet Başkanı'nın elinden subay omuz askılarını aldı.
Әрдайым биік.